Letgo'da arama geçmişi temizleme. iPhone kullanıcıları için öncelikle profil resmine tıklayın. Sağ üst köşede bulunan dişli simgesine tıklayın. Bildirimler butonuna tıklayın. Daha sonrasında arama uyarıları butonuna tıklayın. Ve son olarak düzenle kısmına tıklayın. Silmek istediğin arama için kırmızı daireye tıkladıktan sonra sil butonuna tıklayıp işlemini gerçekleştirebilirsin. Android kullanıcılar için ise öncelikle arama çubuğunda büyüteç simgesinin bulunduğu alana tıklayın. Sonrasında bildirimleri yönet butonuna tıklayın. Daha sonra sağ üst köşede bir çöp simgesi belirene kadar silmek istediğin aramanın üzerine dokunun. Ve son olarak çöp simgesine tıklayıp ve aramayı silme işleminizi gerçekleştirebilirsiniz.